Merhaba arkadaşlar, Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine farklı harika bir motif çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde yapımı oldukça zevkli, kendisi bir o kadar güzel bir motif arkadaşlar. Bu motifimizi isterseniz örtülerinizde, isterseniz de yazlık bluzlarınızda, hırkalarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hem çok farklı hem de çok hoş bir model. Hemen ipimi göstermek istiyorum. Merserize bir ip kullanıyorum. Şu şekilde ipimin kalınlığı. Siz dilerseniz farklı iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İpimi elimde şöyle bir tur attırıp sihirli bir halka yapıyorum. Halkamın içerisinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptım arkadaşlar. Tığımın başını iki kez doladım. İpimi, şu alt ipimi bir asılıyorum bir tık tam kapatmadan. Bakın şu şekilde yuvarlak halkamı oluşturdum. Tığımın başını iki kez dolamıştım. Yuvamın içerisine geldim. bir, iki ve üç. üç kere de kapattım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başını yine iki kez doladım ve üç kere de kapattım. bir, iki, üç. üç tane do- zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. bir, iki ve üç. üç kere de kapattım. Bu şekilde devam ediyorum. Alttaki ipimizin katına dikkat edin arkadaşlar. Teline, katına almadan bu şekilde devam ediyoruz. Arada bir ipinizi şu şekilde çekerek de kontrol edin. Orta yuva yeri bozulmasın. iki, dört, altı olmuş. Burayı sekize tamamlıyorum. yedi, ve sekiz. Buraya sekiz tane yaptıktan sonra alt ipimi sıkıca çekiyorum ve buraya üç tane zincirimi çektim. Şuraya gelip bunu burada birleştiriyorum. Bu şekilde orta göbeğimi hazırladım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. İlk başlama zincirim dört tane. Tığımın başına bir kez ipimi aldım ve şuraya bir, iki, üç ve dört. dört tane daha trabzanımı yaptım. Baştaki zincirimle beraber buradaki trabzan sayım beş oldu. Şimdi tekrar tığımın başına ipimi aldım. İkinci yuvamın içerisine geçiyorum. bir, iki. iki kere de kapatıyorum arkadaşlar. Buraya da yine aynı şekilde üç, dört ve beş. beş tane zincirim, e, trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektim. Şuradaki bir, iki, üç ve dördüncü trabzanımın tepesine gelip bunu buraya tutturuyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çektim. Şuradan tutturuyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim yine. Şuradan alıyorum. bir, iki ve üç. Yine üç tane sık iğnemi yaptım. dört tane zincirimi çektim ve buraya geldim. bir, iki ve üç. üç tane sık iğnemi yine yaptım. Şu şekilde bir görüntümüz olacak arkadaşlar. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çekiyorum. Elimde modelimi çevirdim. Şu ortada görmüş olduğunuz sık iğne yerime batıp tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane daha zincirimi çektim. Şuradaki tam burada üç tane sık iğnemiz vardı. Onun orta noktasına tutturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektim. Tığımı çıkardım ipimden. Modelimi düz yönüne çevirdim. En alttaki sık iğne kısmından buraya bunu tutturuyorum arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim ve buraya bir, iki, iki tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımın başına bir kere ipimi aldım. bir ve iki. iki kere de kapatıyorum. Tekrardan aynı yere iki, yine başını doladım tığımı ve baştaki zincirimle beraber buraya toplamda beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane daha trabzanımı yaptım ve ilk yuvamı bu şekilde tamamladım. Şimdi hiçbir işlem yapmadan sadece tığımın başına alıyorum ve diğer yuvamın içerisine geçiyorum. Buraya da aynı şekilde beş tane trabzanımı yapıyorum. dört ve beş. bir, iki, üç tane zincirimi aldım. Aynı yere geldim.
iki, üç, dört ve beş. beş tane daha trabzanımı yaptım. Yine hiçbir işlem yapmadan tığımın başına alıyorum sadece ipimi. Diğer son kutucuğa geçiyorum ve buradaki işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. beş tane trabzanımız, bir, iki, üç tane zincir ve bir beş tane trabzanım daha olacak. iki, üç, dört. bir, iki tane zincirimi çektim, aşağıya indim ve buraya bir, iki. İlk trabzanlarıma başlamadan önce iki tane sık iğne yapmıştım. Burayı da eşitlemek amaçla iki tane daha sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bakın. Şimdi şuradan trabzanımı tutturuyorum tepesinden, içinden geçirdim ve hiçbir şey olmamış gibi yan taraftaki alttaki kutucuğa beş tane trabzanımı yapıyorum. dört ve beş. İkinci trabzanımı da yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde ikinci kutucuğumu da yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektim. bir, iki, üç ve dördüncüden gelip tutturdum. Ve bunun içerisine bir, iki, üç. üç tane sık iğnemi yaptım. dört tane zincirimi çektim. Baştakinin aynı şekilde tekrarını yapıyoruz. Arada üç tane sık iğnem var. dört tane zincirimi çektim.
Yine buraya bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. dört tane zincirimi çekip aynı şekilde buraya tutturup ve yine bitişinde bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincirimi çektim. Ters çevirdim. Orta kısma gelip burada bitirdim. Aynı şekilde on tane zincirimi çektim. Geldim. Yine on tane zincir çekiyorum. Tığımdan çıkardım ve bu en alttaki sık iğne yerimden bunu tutturdum. Buraya bir ve iki. iki tane sık iğnemi yaptım ve üç tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bunu şimdi burayla birleştireceğiz. Ve şu zincirim vardı burada bir tane, onu değil, onun yanındaki trabzanımın tepesinden alıyorum ve şu şekilde geçirdim. Tığımın başına bir kez doladım ve aşağıya inip iki, üç, bakın dört ve burayı beşe tamamladım. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve beş. Şimdi diğer üçüncü kısmı da aynı şekilde yapıp şuraya geldiğimiz noktada tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü yaprağımda ilk beş trabzanımı yapıp aradaki zincir kısmına geldim. İlk motifinizi bu şekilde tamamen bitiriyoruz. Ama şimdi bunu birleştireceğimiz için diğer motifimizi burada kaldım ve şu ilk baştaki kısmından şöyle geçiriyorum arkadaşlar. bir, iki, tekrardan beş tane trabzanımı yapıyorum. üç, dört, pardon arkadaşlar. İlk bir tanesini boş yapıyoruz arkadaşlar.
Hemen buraya geldim. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada iki tane zincirimi çektim. Şu tepeden başlıyoruz arkadaşlar. İlk köşeden tutturdum. iki tane zincirimi çektim ve aşağıya iniyorum. üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı yaptım. Diğer kısma geldim. Bakın son kısma geldim. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli trabzanımı yaptım burada. bir, iki zincirimi çektim. Şimdi şu sondaki kısma geliyorum. Bunun da yine aynı şekilde yaptım. beş tane trabzanım oldu bitişte yine. iki tane zincirimi çekip aşağıya indim ve buraya yine iki tane sık iğnemi yaptım. Şuraya da geldim ve aşağıdaki trabzanlarıma devam ediyorum. Yine şuradaki beşli trabzanlarımı yapayım ve son trabzanıma geldim. iki, üç, dört ve beş. Şuradaki kısma bunu birleştiriyorum. Şimdi şu orta kısmını yapıp kenarlarında yine buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın son dördüncü yaprağımın ilk beşli kısmını yaptım. İki tane zincirimi çektim ve şu köşedeki yaprağımın da ilk kısmından ipimi geçirdim. İki tane daha zincirimi çekip buraya beşli trabzanımı yapıyorum. Hemen ortaya geldim. Anlaşıldığını düşündüğüm için biraz hızlı geçiyorum trabzanlarımı. Yine iki tane zincirimi çektim. Köşedeki kısımdan ipimi geçirip alta geliyorum.
Ve beş. Bu şekilde devam ediyorum. Şuradaki kısmımı da tamamlayıp burayla birleştirip ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, motifimin birleştirmiş hali de bu şekilde. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.